Yirmi birinci söz iki makamdır. Birinci makam Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam bana dedi: namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur, bitmediğinden usanç veriyor. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor ve ona baktım, gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım, o zat o sözü bütün nüfusu emmarenin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. O zaman ben dahi dedim, madem nefsim emmaredir, nefsim daima kötülüğü ister. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez, öyleyse nefsimden başlarım. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam bana dedi, namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur, bitmediğinden usanç veriyor. Aslında bütün nefislerin ortak sloganı bu. Bediüzzaman Hazretleri bile ne diyor bakın. Bir zaman sonra nefsimi dinledim, işittim ki aynı sözleri söylüyor diyor. Allah Allah. Neden aynı sözleri söylüyor? Çünkü aynı yerden yayın yapıyor. Öyle ya. Aynı yerden, aynı istasyondan çekiyor. Söylemiş gibidir veyahut söylettirilmiştir. Yani bütün nefislere bu sözü söylettiren aslında bütün nefislerin arkasında aynı şeytan. O yüzden söz aynı söz, vesvese aynı vesvese. Kim nefsine müracaat etse, kim nefsini dinlese aynı sloganı, aynı sesi, aynı sözü duyar. Ya tamam namaz iyidir, boynumuzun borcu, kılmamız lazım ama nefse en, en ağır geleni bu. Her gün her gün beşer defa kılmak çoktur, bitmediğinden usanç veriyor. Allah Allah. Bizim bir abi diyor askere gittim. Askerde diyor muhabbet ediyoruz. Bir tane komutan dedi ki ya çavuş dedi, tamam sen de namaz kılıyorsun güzel hoş da biz de seviyoruz namazı da. E ya bunun ucu yok sonu yok arkadaş. Bugün var, yarın var, öbür gün var. Hani şöyle bir dönem olsa, bir mevsim olsa sayısı yok, adedi yok. Bitmiyor ki. Enteresan bir şey bakın ha. Kılmayan bitmiyor diye. Kılan da bir şey yok. <laughs> Kılmayana sor, bitmiyor. Enteresan. Kılmayan usanmış. Kılanda bir şey yok ama. Kılan hiç şikayetçi değil. Buradaki aynı mevzu. O zaman da Isparta'da alay komutanıymış. Sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam dedi o. Gelmiş Bediüzzaman Hazretlerine. Çok insanların nefislerinin söyleyip de kendilerinin dile getiremedikleri bir vesveseyi, şeytani bir sloganı dile getirmiş. Vesile olmuş. Çünkü çok nefisler aynı vesveseyi veriyor ama cesaret edip de söyleyemiyoruz. Ta ki bu dersin yazılmasına vesile olmuş.
Şeytanın da bazı hayırlara vesile olduğu cihet varmış demek ki. Öyle ya, kendisi şer ama bazı hayırların ortaya çıkmasına vesile oluyor. Allah Allah. Şurada bir düstur var da çok ehemmiyetli. Diyor ki madem nefsim emmaredir. Benim nefsim de aynı sözleri söylüyor. Nefis daima kötülüğü emreder. Öyleyse nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Allah Allah. Şimdi ıslah etmek manası var ya, çok ehemmiyetli bir nokta. Ha? Ya adam benim nefsimi ıslah edip etmediğimi nereden bilecek ki? Değil değil. Muhataba tesir eden Allah'tır. Allah senin onunla muhatap olduğun anı da bilir. Tek başına nefsimle baş başa kaldığın anı da bilir. O yüzden tesir Cenab-ı Hakk'a aittir. İhlaslı olan, samimi olan, yani değil mi? Ha, insanlara tavsiye ettiklerini bizzat kendisi uygulayıp yapan Allah tarafından karşıdakine tesir ettirilir. Yoksa öyle diyor bakın, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Yani şu ana kadar toplumu ıslah etmeye çalışanlar şu hakikati bilselerdi, şuradaki tavsiye edileni uygulasalardı toplum ıslah olmuştu. Ama herkes toplumun ıslahına çalışıyor. Herkes acaba nereden başlasak? Çocuklardan mı başlasak, büyüklerden mi başlasak, bizim mahalleden mi başlasak, yan mahalleden mi başlasak? Halbuki ıslahatın en keskin ve geçerli yöntemi neymiş? Kendinden başlamak. Allah Allah. Niye? Çünkü insan insanın aynasıdır. Sen aynadaki görüntüyü düzeltmek istiyorsan aynayı değiştirsen de görüntü düzelmez. Kendini değiştirdiğin zaman görüntü otomatik olarak ne yapar? Değişiverir. İnsanları değiştirmenin, toplumları değiştirmenin, bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yöntemi bu, taktiği bu. Bizzat kendisi değil mi? Peygamber olduğu halde, bizzat kendisi değil mi? Cennetle müjdelenen bir ümmetin peygamberi olduğu halde ibadetin bütün çeşitlerine sonuna kadar riayet etmiş ya. Topukları şişinceye kadar namaz kılmış. Allah Allah. Ne demek bu? Ha demek ki bir ıslahatçının, toplumu ıslah etmeye çalışan insanların takip etmesi gereken yol, yöntem, tarz buymuş. Öyleyse nefsimden başlarım. Ayet değil mi bu? Niçin diyor yapmadıklarınızı başkasına söylersiniz diyor. Cenab-ı Hak lime tekulune ma la tef'alun. Niye diyor? Cenab-ı Hak Kur'an'ında yasaklamış. Ya. Dedim ey nefis, cehli mürekkep içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil beş ikazı benden işit. Cehli mürekkep içinde, kat kat cahillik içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil. Nereden belli gaflet uykusunda olduğu? Değil mi? Şimdi siz uyursanız ne yapar? Düşman yol bulur, hücum eder, perişan eder. Şimdi şu gelen sözler değil mi? Vesveseler nereden geliyor? Şeytandan. Şeytan ne zaman girer? Öyle ya, gaflet anında. Kalede bir delik bulur, surda bir gedik bulur. Bir gaflet anında şeytan hemen vesvesesini verir. Değil mi? Adeta vurkaç taktiğiyle bir hücum yapar. Gafletteymişiz demek ki. Bak. Birinci ikaz. Ey bedbaht nefsim! Acaba ömrün ebedi midir?
Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhümü ebediyettir. Ne demek tevehhüm ebediyet? Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır. Ne kadar ömrümüz? Ortalama altmış sene, elli sene, seksen sene, doksan sene, belki bazı yüz sene yaşayanlar var. Fakat ömür değil bu. Ömür sermayesi demek, sermaye elde olana denir. Geçmişte kaybettikleriniz veya gelecekte kazanacaklarınız sermayeden sayılmaz. Ha, şimdi dünkü gün senin elinden çıktı diyor. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse bir günün var, tek sermayen var. Ha, bu elindeki bir günün, değil mi, ebedileşmesini istiyorsan ne yap? İhtiyat akçesi olarak yirmi dört saatten bir saatini ebedi bir mücevherat hazinesinin, değil mi, sermayesine sarf et diyor ya. Allah Allah. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Şimdi İnsan düşünse hakikaten mesela kulağımıza birisi fısıldasa dese ki ya doktor dese ki üç aylık ömrüm var dese üç ay nasıl geçer? Her gece Kadir gecesi gibi, her gün Ramazan gibi geçer değil mi? Öyle öyle. Bizim bir abi anlattı da doktor demiş ona, ben diyor çok ağır hastaydım. Doktor bana dedi ki altı ay ya yaşarsın ya yaşamazsın dedi diyor. Bu da çok böyle hakikatlardan istifade etmiş birisi. Ben de doktora dedim ki doktor sen bana altı ay verdin. altı ay biçtin bana. Senin yarına çıkmaya senedin yok. Senin yaşayacağın nereden malum dedim diyor. Hiç aldırış etmedi diyor. Cenab-ı Hak bana şifa verdi. Ben hala yaşıyorum. Doktor altı ay geçmeden vefat etti diyor. Şimdi enteresan bir şey ya. Hiç hesaplarda yok ya. Hep bize ertelettiren nedir? Ertelemenin altında yatan sebep bu. Hep kendimize ne yapıyoruz? Uzun uzun ömürler biçiyoruz. Adam doksana gelmiş hala bir on sene daha gider diyor. yüze gelse bir on sene daha diyecek. Hiç bugün ölürüm diyen yok ya. Diyemiyoruz. Ya. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır. Hakikaten ömrümüz az. Ne kadar? Değil mi? Bir nefes ya. Sermayemiz bu kadar. Hayata böyle bağlıyız biz. Geçmiş yok. Gelecekte senedimiz yok. Öyleyse Cenab-ı Hak ne yapıyor bize? Gün gün, saat saat veriyor. Bir saati verirken öbür saati elimizden alıyor. Bir nefesi verirken öbür nefesi elimizden alıyor. Küçücük dakikaları yaşıyoruz. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayatı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek. Hizmete bak ya. Güzel, hoş, rahat Rahmet bir hizmete sarf etmek. Usanmak şöyle dursun. Yani şimdi namazın sureti var, bir de namazın içi var, ruhu var, manası var. Namazın suretinde, zahirinde, harekatında zahiren bir zorluk var, bir sıkıntı var gibi görünüyor. Ya işte hiçbir şey yokken iki de değil mi abdest al, namaz kıl, sonra sabahın köründe kalk, akşam yorgun argın yastığı kıl falan değil mi? Mesela bir külfet görünüyor. Fakat bu namazın içinde öyle bir lezzet var ki aslında o lezzet ne yapıyormuş? Namazı bedel olmaktan, namazı ücret olmaktan çıkarıyor. Namazı ne yapıyor? Namazı nimet haline dönüştürüyor. Artık o, o zaman o namaz borç diye kılınmıyor. Bakın ne diyor? Bir güzel, hoş, rahat ve rahmet bir hizmete. Nasıl bir hizmet? Ne hizmeti ya? Yani Cenab-ı Hak bize verdiklerine mukabil bizden şükür istiyor ya. Şükrün bütün envaını namazın içinde cem etmiş, toplamış. Şimdi verdiklerine mukabil bizden namazı istiyor. Tam verdiği nimetlerin bedelini ödeyeceğiz derken huzuruna bir çıkıyoruz. Allahu Ekber deyince Allah Allah ya. Bizden istediği namazın kendisi bu zamana kadar verdiği nimetlerin tamamından daha büyük bir nimetmiş ya. Bütün nimetlerin arkasındaki bizi seven zat bizi huzuruna çağırıyor. O yüzden namazın içindeki manayı, hakikati, namazla muhatap olduğumuz zatı bir keşfedebilsek. Bakın hiç cennet vaadi olmasa, cehennem tehdidi olmasa, hiç namazın borç olduğunu bilmesek, zevkine, keyfine namazı kılarız. Ki Resulullah Aleyhisselam öyledir. Bazı geceler sabaha kadar secdede geçirir. Değil mi? Ayşe validemiz sorarmış. Ya Resulallah, sen cennetle müjdelenmiş bir ümmetin peygamberisin. Nedir bu halin? Sabahlara kadar günah yok, değil mi? Herhangi bir problem yok, sıkıntı yok. Ama sabahlara kadar öyle diyor. Efela yekunu abden şekura. Ben diyor şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Namazın içinde öyle bir lezzet ki hatta sahabe efendilerimize defalarca söylermiş. Sizin nasıl yemeye, içmeye, şuna buna şehvetiniz, lezzetiniz var. Benim de öyle namaza şehvetim var dermiş ya. Namaza. Oradaki şehvet manası lezzet. Yani öyle bir iştahım var ki namazın içinde demek böyle bir mana var. Nasılmış? Rahat, güzel, hoş, rahat, rahmet bir hizmete sarf etmek. Usanmak şöyle dursun. Belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Tahrik önemli, tahrik cümlesi. Mesela bazı insanlar değil mi? Adam ses sanatçısı, kulağı devamlı sesle uğraşa uğraşa öyle hassaslaşmış ki, bakın kulağını tahrik ede ede o kulak bütün ritimleri duyar hale gelmiş. Bazıları gurme diyorlar. Adam diliyle değil mi? Bütün her şeyin tadıyla uğraşa uğraşa o dil öyle hassaslaşmış ki değil mi? Bir lokma yediriyorsunuz, adam içinde ne var ne yok hepsini sayıyor.
Bazıları gözde, bakın tahrik ede ede. Adamın kasları nasıl güçleniyor? Değil mi? Zorlaya zorlaya, tahrik ede ede. Tahrik ettikçe canlanıyor, güçleniyor, kuvvetleniyor. Şimdi namazdan istifade edecek duygular var bizde. Namazdan lezzet alacak diller var. Manevi gözler, kulaklar var. Şimdi namazı kıla kıla, kıla kıla, namazın hakikatiyle, manasıyla meşgul ola ola o diller, o gözler, değil mi? O namazdaki o lezzeti, o tadı almaya başlıyor. Ha, daha sizi hiç kimse o namazdan koparamaz. Öyle ya, Hazreti Ali Efendimiz değil mi? Ayağına saplanan bir hançeri durun diyor. Ben diyor namaza durayım öyle çıkarım. Namaza durduğu anda zaten kendinden geçiyor. Daha vücudunu lime lime doğrasanız orada değil. Oralı değil. Bakın namazın hakikatinde, manasında terakki etmek değil mi? Namazın içindeki o lezzeti keşfetmek. Cenab-ı Hak keşfettirsin inşallah. Mevlana Hazretlerinin bir ifadesi var. Demiş ki eğer demiş sultanlar, hükümdarlar, padişahlar bizim iki rekat namazdan aldığımız lezzeti bilselerdi saltanatlarını terk eder, ordularla üzerimize gelir o lezzeti almaya çalışırlardı demiş. Yani iki rekat bir namazda kainatın sahibinin önünde yapılan o secdenin içinde değil mi? Öyle diyor değil mi? Gururun hortumunu büyük, sık, ne yap? Namazı dol, değil mi? O nuru, o namazı o ruhun içine doldur diyor ya. Allah Allah. Namazda öyle değil mi?